Herkese selam, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere yine bir ders çalışma vlogu çekiyorum. Bugün günlerden üç Ocak Salı ve benim sınav haftam altı Ocak Cuma günü başlıyor. Ama bu sefer böyle erkenden çalışmaya başladım. Zaten bir önceki videoda da izlediniz. Ondan önce de çalışmıştım. O yüzden daha bir hazır hissediyorum kendimi. En azından hani halihazırda başladığım veya konuları biten derslerim var en azından yani. Hafta sonunda böyle müthiş bir çalışmayla sınav haftasına gireceğiz ve bitecek. Neyse. Şimdi bugün e, ne yapacağımdan biraz bahsedeyim. E, yeni matematik kitabı aldım kendime. Bugün gittim. Servisten direkt kırtasiyenin önünde indim. Kitabı aldım, çıktım, eve geldim ve e, çözeceğim. İşte yemek falan yedim. Şimdi bunu çözmeye başlayacağım. Şimdi şöyle biz e, müfredatımız gereği bizim onuncu sınıf mesela siz daha görmediniz muhtemelen. Şu an galiba normal müfredat işleyenler polinom görüyor. Polinomun ne olduğunu falan bilmiyorum ben. Ee, yani şöyle mesela bu konu dağılımı ya. Biz şuranın hepsini bitirdik. Ama e, sayma ve olasılığı hiç görmedik. O mesela bizim senenin en sonunda siz işte e, bizim sene başında işlediğimiz konuyu işlerken göreceğiz. Onun gibi bir şey. E, o yüzden de ben olasılık falan neydi? Permütasyon, kombinasyon hiçbirini bilmiyorum. E, ama fonksiyonları biliyorum. O yüzden zaten sınavda da bir tek fonksiyon çıkıyor. Maalesef bir tek fonksiyon çıkıyor. Gerçi geometri çıksa daha kötü yani. Hepsi birbirinden kötü, tamam mı? Ee, o yüzden ben de bugün aldım bu kitabı ve bunun tüm fonksiyonunu sınava kadar bitireceğim ve işte yapamadıklarımı soracağım falan filan. Abi benim kameramda bir netlik sıkıntısı var ha. Niye böyle? Ayarıyla falan mı oynadım ben bunu yanlışlıkla? Ee, evet, ayarıyla oynamışım. O yüzden öyle oluyormuş galiba. Ha, sonra bir de ne yapacağım da söyleyeyim. Daha sadece matematik yok. Bir de kimya özeti çıkaracağım tüm konunun. Çünkü şöyle oldu. İşte en son kimya dersinde biz işte böyle bizim bir tane kitapçığımız var. Ödev kitapçığıydı. Bayağı uzun. Böyle dokuz on sayfalık falan. Ondan sonra ondan yapamadığımız soruları çözüyorduk. Ama biz full dert yanıyoruz hocaya. E, çünkü kimya bayağı zor geldi tüm sınıfa. Yani ben hoca çözerken çözebiliyorum. Kendi başıma kaldığımda çözemiyorum. Öyle bir sıkıntım var. Yani hoca çözerken anlıyorum ama kendim yapınca anlamıyorum. Kafam karışıyor falan. Neyse. Ee, şey ne diyecektim? Ha, hoca da bize dedi ki o zaman ben size çarşamba gününe e, özet ödevi veriyorum dedi. Tüm konuları baştan özetleyeceksiniz dedi ve sınavınız bitmiş olacak dedi. Yani, yani tüm sınav konularını bitirmiş olacaksınız dedi. Ve biz bir an böyle aydınlandık. Evet hani. E, o yüzden evde kimya konularının da hepsini bitirmiş olacağım aynı zamanda. O şekilde bugünlük hedeflerim bunlar. Eğer erken biterse e, bilmiyorum, ekstra bir şey varsa yaparım. Ama ilk olarak matematikten başlayacağım galiba. Çünkü yani Neden ben de bilmiyorum aslında. Bir de inanır mısınız ben hala fizik çalışmaya başlamadım. Neyine güveniyorsun diye sorabilirsiniz. Hiçbir şeyime güvenmediğim için başlamıyorum zaten. Birkaç yorum gördüm. Kendini şartlıyorsun bence o yüzden anlayamıyorsun diye. Olabilir, tamam mı? Bir önceki videoda kendimi şartlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum demiştim ama olabilir. Hani nasıl çözeceğim onu da bilmiyorum. Ee, kanal önermişsiniz. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Ama birkaç böyle bundan dinlersen kesinlikle anlarsın yorumu vardı. Tek sıkıntı zaten o kanallardan dinleyip anlamamış olmam. Ben buradan müzik açacağım. Çünkü matematiğe, yani daha doğrusu fonksiyona başka türlü katlanamam. Evet, şimdi matematiği bitirdim. Gerçekten matematik çözmek e, ömrümden ömür alıyor. Şimdi iPad'imden not alacağım. Ya kimya özeti çıkaracağım. Öyle. Kimya konularına daha bakmadım hiç. Çünkü hani normalde kimya bizim hani haftaya gireceğimiz son sınav. Hani sınav haftasındaki son sınav direkt. O yüzden daha onu düşünmüyordum açıkçası. Ama hoca ödev verdiği için şu an tüm sınav konularını bitirmiş olacağım. Aslında bir yandan da iyi olacak yani aradan çıkacak direkt. Ve hani bir daha onu düşünmeyeceğim önümdeki bir buçuk hafta boyunca. Ve burada kimyadan bayağı korkuyorum. elli bir sayfa var ve bayağı az aslında yani. Çünkü hem yazılar büyük hem arada sadece resim olan slaytlar falan var. O yüzden bayağı iyi aslında. O yüzden şimdi bunların hepsinin özetini çıkaracağım.
Herkese selam tekrar. Bugün ikinci gündeyiz vlogun. Şu an modum neden bu kadar düşük diye soracak olursanız az önce ağladım fizik anlamadığım için. Ee, şöyle benim yarın işte sınavlarım başlıyor. Aslında yarın fizik sınavım falan yok. Fizik sınavına daha bir hafta var. Ama ee, yani yok. Hani olmuyor. Zaten bir önceki videomda da bundan oldukça dert yanmıştım. Neyse. Bugün ben okula gitmedim ve tüm coğrafyayı bitirdim. Ee, ve din çalışacağım. Yarın bir tek coğrafya ve din sınavı var. Bir de şu an fizik çalışmak çok mantıklı gelmiyor. Çünkü yani bir hafta var, neden çalışayım ya? Of. Bugün yine matematik çözerim, din çalışırım, coğrafyaya tekrar bakarım. Ama din çalışmak da hiç içimden gelmiyor. Ne yapacağım? Neyse, zaten önemli olan içimden gelmesi değil. Hani sınav haftası başlamadan psikolojim bozuldu ya, yemin ederim. Din kültürü, gezegen yayınları ders kitabımı indirdim. Şimdi buradan başlayacağım çalışmaya, tamam mı? Yani zaten din test. O yüzden böyle gerçekten önemli bilgileri ezberleyip hop bitireceğim. Matematik çalışmak istiyorum. Artık bundan sonra böyle bir tek sayısal derslere çalışacağım her gün. Onun dışında sözel derslere az az çalışacağım. Çünkü onları yapabiliyorum yani, yeter. Herkese selam. Bugün günlerden kaç biliyor musunuz? altı Ocak Cuma. Ben e, coğrafya ve din sınavım oldum. Üzerine caddeye gittim. Kendi başıma ders çalıştım bir kafede. Nova'ya gittim. Hatta Reels atmış olmam lazım. Şu an herhalde yayındadır, bilmiyorum. Neyse. E, sonra eve geldim. E, ve şimdi de fizik çalışıyorum. Ve arkadaşlar inanmayacaksınız ama anladım. Şimdi size bir kanal önereceğim. Yazdığınız tüm kanalları unutun, tamam mı? Hiçbir kanalı şu an taşlamak istemiyorum çünkü ne haddime yani. Ama yorumlarda yazdıklarınızın hiçbirini değil, başka bir kanal keşfettim. Güven Hoca. Tamam mı? Çoğu popüler fizik anlatan kanaldan çok daha az abonesi var. Ama yemin ederim hepsinden daha iyi anlatıyor. Yazın lütfen bu videodan sonra Güven Hoca yazın ya arama butonuna ve tüm videolarını izleyin, tamam mı? Anlayacağınıza garanti verebilirim. O kadar kolay bir şekilde anlatıyor ki ve hani konuyu anlatıp hemen soru çözümlerine geçiyor ve soru çözümleri bizim derste işlediklerimize aşırı benziyor. Hani baya baya aynı sorular hatta. Ve hani müthiş anladım ya, müthiş anladım. Çok mutluyum. Şimdi kırk beş dakikalık bir videosunu bitirdim. İlk elektrik devreleri Videosu. Daha bir, iki, üç, dört videom var izlenecek. dört video sonra bitirmiş olacağım tüm sınav konularını. kırk beş dakika şu an bana bir yetti. Dedim bir ara vereyim, bir videoyu açayım. Dün fizik çal- yani fizik anlamadığım için ağlıyordum. Şu an bayağı iyi hissediyorum kendime. Ya bilmiyorum acaba bu konu mu basit ama yani ben bunu da adam akıllı anlamıyordum. Şu an anladığım için çok mutluyum. Bugün biraz ne yaptığımı söyleyeyim. Sınavlar bitti. İkisi de gayet güzel geçti. Ve işte gittim caddeye, Nova'ya oturdum ve iki buçuk saat falan ders çalıştım orada. Biyolojinin tüm e, şeyini bitirdim. Sınav konularını bitirdim. beş sayfa özet yazdım. Sonra işte eve geldim. Fizik çalışmaya başladım. Ee, ve dışarıda çalışmanın bir avantajı da şu. Yani en azından mesela ben Nova'ya normalde arkadaşlarımla buluşmak için gidiyorum. Ve oraya gidip kendi başıma ders çalışınca ve eve dönünce sanki hiçbir şey yapmamışım gibi hissettim. Ve aynı enerjiyle ders çalışmaya devam ettim. Bu bayağı iyi bir taktikmiş bu arada. Kullanabilirsiniz eğer siz de benim gibi ders çalışmakta zorlanıyorsanız. O şekilde ben e, fiziğe devam eder miyim bilmiyorum. Çünkü hani bünyeme fazla geliyor, anlamıyorsunuz. O yüzden matematikte çalışabilirim ama hani gerçekten hangisi daha ağır karar veremiyorum. Pazartesi günü İngilizce edebiyat ve e, şey var. Ne denir ona? Felsefe var. İkisine de çalışmayı reddediyorum şu anda ve e, salı, çarşamba, perşembe günkü sınavlara falan çalışıyorum yani. Çünkü arkadaşlar felsefe çekemem. Zaten iki sınava girmişim. Üzerine biyoloji çalışmışım. Üzerine fizik çalışmışım. Bir de felsefe çalışamam, tamam mı? Yani o kadar sıkıcı ki. Hani mesela otuz beş soru ben nasıl çözeceğim sınavda? Yemin ederim uykum gelir. Yemin ederim uyuyakalırım ben o sınavda. Ama onu da halledeceğiz. Ee, seçmeli İngilizceden ne kadar korktuğumu anlatamam. Çünkü arkadaşlar ne görüyoruz biliyor musunuz? İkinci Dünya Savaşı. Ve hani o kadar zorlanıyorum ki. Hani böyle bence şu an çevrenizde de vardır böyle İkinci Dünya Savaşı'nı manyak iyi bilen ve konuya takıntılı olan insanlar vardır çevrenizde. Bizim okul öyle insanlarla dolu ve herkes konuyu çok iyi biliyor. Nasıl bildiklerini asla anlamıyorum. Ve hani ben mesela hatırlıyorum, ben sekizinci sınıftayken de böyle benim sınıf arkadaşlarım İkinci Dünya Savaşı'nı bayağı iyi biliyorlardı. Ben yemin ederim hiçbir şey bilmiyordum. Tek bildiğim şey Hitler, Stalin. Başka hiçbir şey bilmiyorum. İşte Almanya, Rusya. Ee, o kadar. Şey, soykırım, Yahudiler falan, o kadar. Ve hani o kadar detay biliyorlar ki anlatamam. Ağzım açık kalıyor ve işin kötü kısmı o detayları bilmek zorundayım. Full İkinci Dünya Savaşı'nı konu alan ya da Yahudi soykırımını ele alan e, metinler okuduk. İşte onlardan gelecek. Anne Frank'in dizisini izledik. E, ondan soru gelecek. Bir yirmi puan mı ne? İşin tek sıkıntılı yanı elli puanlık bir hikaye var. Yine bu İkinci Dünya Savaşı'nı konu alan ve hani hikaye hakkında en ufak bir şey hatırlamıyorum. Ve hani bayağı karakter analizleri, hikaye analizleri falan varmış. <sighs> Zorlanıyorum. Hikayeyi kaybetmiş bile olabilirim hani o derece. Ve, ve ben o kadar önemli bir şey olduğunu bilmiyordum yani. Öylesine okuyorduk zannediyordum. Sonra bir baktım sınav şeyinde elli puan diyor. <laughs> Yeter.
Herkese tekrardan selam. Matematik konu anlatımımı bitirdim. Bayağı üzerinden vakit geçti. Saat şu an on iki buçuk. Ben yine aynı kitaptan matematik çözüyorum. Bir önceki video kliplerinde izlediğiniz kitaptan. Gidebildiğim yere kadar gitmeye çalışacağım. Ne kadar çözersem kar. Ee, yani uykum gelene kadar çalışırım. O şekilde muhtemelen videonun da son izleyeceğiniz ders çalışma klibidir. Ama bayağı iyi çalıştım yani. Bugünkü çalışmamla gurur duyuyorum. Fizik anladım. Matematik çalışıyorum. Biyolojiyi bitirdim. Daha ne olsun ya? Daha ne olsun? Bir cuma gününden alınabilecek max verimi aldım gerçekten. Ama hani saçımın başımın kayıklığı hakkında. Okula da böyle gittim. Kasamam. Evet, matematik testlerim de bitti. Geçen gün ben sekiz test çözeceğim demiştim ya. O bana bayağı fazla geldi yani. yüz sorudan fazla falan ediyor galiba. O yüzden ilk dört testini çözmüştüm. Şimdi de yediye kadar geldim. Yani yediyi de çözdüm. Öyle yarın kaldığım yerden yine devam edeceğim. Şöyle göstereyim size. Ve burayı çözdüm. Burayı çözdüm. Bir de bu sayfayı çözdüm. Bu arada normalde video çekmesem bu kadar çalışmazdım muhtemelen. Ama bir gaza geldim. Bir son dakika bir matematik çözesim de geldi. Anlamadım. Normalde sadece konu anlatımı izleyecektim. Öyle bu videonun da sonuna geldik. Zaten yani habire ders çalıştığım için devamı da gelecek yani. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.